Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Matematik Evi'nde sizlerle birlikteyiz. Bugün ben size Matematik Evi'nde karmaşık sayılarla ilgili soru çözmeye devam edeceğim. Biliyorsunuz ilk videomuzu paylaştık. Birinci videomuzda karmaşık sayı, i'nin kuvvetleri, i ne demek? Bunlarla ilgili sorular çözmüştük. Bir karmaşık sayının eşleniği, çarpma, bölme, kuvvet alma gibi. Burada da mutlak değer yani boyu ve boyuyla ilgili uygulamalara devam edeceğiz. Bakalım birinci sorumuza. Z verilmiş, bölme şeklinde bir ifade var. Z ile Z'nin eşleniğinin çarpımı nedir diye soruyor. Arkadaşlar Z'nin eşleniğini bulup çarpabiliriz. Yanlış değil ama uzundur. Burada bizden istenen şey aslında şudur. Bir karmaşık sayıyla eşleniğinin çarpımı her zaman boyunun karesine eşittir. Demek ki ben Z'nin boyunu bulsam, karesini alsam bu çarpmayı aynı denktir. Z'nin boyu da nedir arkadaşlar? Mutlak bölmeli bir ifade varsa ne demiştim? Yukarının ve aşağının ayrı ayrı boyunu alabilirsiniz. Yukarının boyuna bakıyorum. 1'in karesi artı kök 2'nin karesinin karekökü. Aşağıya bakıyorum. Kök 2'nin karesi artı 1'in karesinin karekökü. Kök 3 bölü kök 3. O zaman z'nin boyu kaçtır? 1'dir. 1'in karesi de 1'dir. O zaman z çarpı z'nin eşleniği neye eşittir? 1'e eşittir diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine ben burada z çarpı z'nin eşleniğine ne diyeceğim? Z'nin karesi diyeceğim. Boyunun karesi. Z'ye a artı b'i de diyebilirim tabii. Evet. Öyle diyelim olmazsa değil mi? Z nedir? A artı bi'dir. Z ile eşleniğinin çarpımı A kare artı B karedir. Bunu geçen videomuzda bahsetmiştim. Çünkü eşleniği ne olacaktır arkadaşlar? A eksi BI. A artı BI ile A eksi B'yi çarparsanız A kare artı B kare yapar demiştim. Şimdi bunları yerine yazıyorum. A artı BI eşittir diyorum. A kare artı B kare. Bunu diğer tarafa attım. Şimdi bunu ne yapalım arkadaşlar? Reel ve sanal olarak ayıralım. 4A artı 4BI eşittir A kare artı B kare. Bunun sanal kısmı yok dikkat ederseniz. Bu 0 olduğu anlamına geliyor. Demek ki bu 4B'nin ne olması gerekir? 0. 4B'nin 0 olduğunu biliyorsak demek ki B 0'dır. Diğer kısımlarında birbirine eşit olması gerekir. 4A da arkadaşlar A kare artı 0'ın karesine eşit olacaktır. Demek ki 4A A kareye eşittir.
Ne olur? Yani bu denklemi çözersek A ya 4 olur. 4 kere 4, 4'ün karesine eşittir. Ya da 0 olur. Buradan Z karmaşık sayımızı 4 artı 0i veya ne buluruz arkadaşlar? 0 artı 0i. Her ikisi de doğrudur diyoruz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu da karmaşık düzlemde. Buraya biliyorsunuz reel eksen diyoruz. Buraya sanal eksen diyoruz. İ'li kısmı y'de, reel kısmı da x ekseninde gösteriyoruz. Diyor ki şimdi z1'in boyu z2'ye eşit. Z1 ve z2 karmaşık sayıların boyları eşit. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. Z1'in koordinatları verilmiş, Z2'yi istiyor. Bakın arkadaşlar, alfa ile beta'nın toplamı 90 ise bu alfa ise o zaman bakın bu da beta'dır. Bu beta ise bu da nedir? Alfadır, değil mi? Şimdi ben bir de şuradan bir dikme inmek istiyorum. Burası diktir. Hatta burası 5'tir. Dolayısıyla şurası 5 birimdir. Ondan sonra şurası da 3 birimdir. Bu alfa ise bu da nedir? Beta'dır. Aynı şeyi burada gerçekleştirmek istiyorum. Bu beta, bu 90, bu alfa. Bakın arkadaşlar, bir de ne söylenmiş bize? Z1'in boyu eşitmiş neye? Z2'nin boyuna. Bu şu demektir. Sağdaki yatık üçgenle soldaki dik üçgen birbirine eş. Neden? Çünkü 90'ın karşıları aynı. Eş üçgenler var. Eş üçgenlerden hatırlayın neydi? Eşit açıların karşısındaki kenarlar da eşittir. Mesela alfanın karşısında burada 3 var. O zaman burası da ne olmalı? 3. Beta'nın karşısında 5 var. Beta'nın karşısında ne olmalı? 5. Tabi burada neye dikkat edeceğiz bir de? Bölgeye. İkinci bölgede olduğumuza göre x negatif değerlidir. Y pozitif değerlidir. O zaman Z2 karmaşık sayısının koordinatları eksi 3 artı 5i'dir diyebiliriz. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Yine Z'nin boyunu sormuşum ben burada arkadaşlar. Bölme yaparak ayrı ayrı boy alıyorum. Kök içinde a eksi b'nin karesi artı 1'in karesi bölü kök içinde 1'in karesi artı eksi a artı b'nin karesi. Eksi a artı b ile b eksi a, yani pardon b eksi a ile a eksi b'nin kareleri eşittir. Kare aldığımız için eksi de olsa artı da olsa birler de eşit. O zaman bu iki ifade birbirinin aynısıdır. Cevap nedir arkadaşlar? 1'dir diyoruz. Değil mi? Zor gözüken bir soru gibi aslında ama ifadeler aynı ve cevap ne çıkıyor? 1 çıkıyor. Zor sorulardan korkmayalım arkadaşlar.
Evet, Z'nin tersinin boyu. Z'nin tersi nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 artı 3i'dir. Çarpmaya göre tersi. Şimdi bunun boyunu alın diyor. Aldım her iki tarafın boyunu. 1'in boyu 1'dir. 2 artı 3i'nin boyu 2'nin karesi artı 3'ün karesidir. 9, 4 daha 13. 1 bölü kök 13. Şuraya yanlış yazdım değil mi? Z'nin tersi diyecektim önce. Z'nin tersi 1 bölü 2 artı 3. Ha, böyle bırakabilirim ya da kök 13 ile genişletebilirim. Kök 13 ile genişletirsem kök 13 bölü 13 yapar. Her ikisi de doğrudur arkadaşlar. Şıklarda hangisi varsa onu işaretleriz ama daha çok bu olur. Çünkü biz kareköklü sayılarda diyoruz ki payda da köklü ifade bırakmayalım. Onu yukarıya taşıyalım. Payda hep ne olsun? Tam sayı olsun. Pozitif ya da negatif fark etmez. Evet, Z'nin eşleniğinin boyu. Burada arkadaşlar ben size şunu söylemek istiyorum. Z'nin boyu, eşleniğinin boyu, Z'nin ters işaretlisinin boyu, Z'nin ters işaretlisinin eşleniğinin boyu. Bunların hepsi nedir? Birbirine eşittir. Yani benden Z'nin eşleniğinin boyunu soruyor ama Z'nin eşleniğini bulmama gerek yok. Z'nin boyunu bulayım. Mutlak 10 bölü mutlak içinde 3 eksi i nedir? 10 bölü kök içinde 3'ün karesi artı eksi 1'in karesi. 10 bölü karekök 10, sadeleştirirsem karekök 10. Z'nin boyu kök 10 ise eşleniğinin boyu da nedir? Kök 10'dur. Eşleniğini bulmamıza gerek yok. Bu kuralı burada anlatmak istemiş soru. Bir karmaşık sayının eşleniğinin, toplamaya göre tersinin, toplamaya göre tersinin eşleniğini, hepsinin boyları nedir? Birbirine eşittir arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada da Z'nin boyunu istiyor. Önce Z'yi biraz yalnız bırakmamız lazım, değil mi? Z parantezine alıyorum. 2 artı 3i eşittir i. Her iki tarafı 2 artı 3i'ye bölüyorum. Evet, Z yalnız kaldı. Nedir? I bölü 2 artı 3i. 2 artı 3i. Şimdi arkadaşlar bunun mutlak değerini istiyor. Her iki tarafın mutlak değerini ayrı ayrı alıyorum. Bunu yaptık artık. Pardon arkadaşlar. <laughs> Siz de görün. İyi günler görelim inşallah. Evet, i'nin boyu nedir? 0'ın karesi artı 1'in karesinin karekökü. 2'nin karesi artı 3'ün karesinin karekökü. 1 bölü kök 13. Biraz önce de benzer bir sonuç çıkmıştı. Kök 13 ile genişletebiliriz. Kök 13 bölü 13'tür diyoruz, değil mi? Evet, devam ediyorum.
Evet, iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık diyor arkadaşlar. Z1 ve Z2 iki karmaşık sayı ise bunların arasındaki uzaklığı bulmak için Z1 eksi Z2'nin mutlak değeriyle gösterilir. İki karmaşık sayı arasındaki uzaklık. Ne yaparız? Birinci bileşenlerini çıkarır, karesini alırız. İkinci bileşenlerini çıkarır, karesini alırız. Toplamın karekökünü alırız. İki nokta arasındaki uzaklık formülünün aynısı. O zaman Z1 ile Z2 arasındaki uzaklık 2 eksi 1'in karesi artı eksi 3 eksi 4'ün karesinin karekökü 1 artı eksi 7'nin karesi 49. Ne yapacak cevabımız? Kök 50 yani 5 kök 2'dir diyoruz. Devam ediyorum. Evet. Bundan sonra daha çok arkadaşlar karmaşık düzlemdeki soru tiplerini seçtim. Karmaşık düzlemdeki sorular nasıldır? Bunlarla ilgili soru göreceğiz karşımızda. Onlar çıkacak. Evet, ne demişim? Z bir karmaşık sayı, R'li artı imajinerinin 3 katı 6 eşitliğini sağlayan noktaların kümesi nedir? Bu karmaşık sayının R'li x'tir arkadaşlar. İmajineri y'dir. 3y eşittir 6. Bu bir doğru denklemidir. Doğru denklemini çizmeyi ortaokulda öğrendik. X'e 0 verip y'yi kestiği noktayı, y'ye 0 verip x'i kestiği noktayı buluyoruz. X'e 0 verirseniz 3y 6, y'yi 2'de keser. 1, 2 buradan geçecek arkadaşlar. Y'ye 0 verirseniz x'i 6'da keser. 3, 4, 5, 6 buradan da geçecek. Bu iki noktayı birleştirirsek biz doğrumuzu elde etmiş oluruz. Evet. Bu nedir? X artı 3y eşittir 6 doğrusunun görüntüsüdür. Evet. Burada da yine x artı iy olmak üzere z şu eşitliği sağlayan noktaların denklemi demişiz. Bu kez denklemi bulmamız yetecek. Görüntüyü göstermemize gerek yok yani. Z yerine x artı iy yazıyorum. X artı iy artı 1 mutlak değeri eşittir x artı iy eksi 3i mutlak değeri. Bunu şöyle düşünebilir miyiz? X artı 1 artı iy. Bunu da x artı y eksi 3 parantezinde i. Şimdi bunların boyunu alacağım, değil mi? Nedir boyu? X artı 1'in karesi artı y'nin karesinin karekökü. Hep yaptık. X'in karesi artı y eksi 3'ün karesinin karekökü.
Burada yazdım ama aslında her seferinde iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü her iki tarafın karesini alacağım için bu karekökler hep sadeleşecek. Bir satır kolaylaşmış olur işleminiz. Yani bir daha siz karekök yazmayın. Ben burada ilk olduğu için yazdım. Açıyorum parantezi. 2x artı 1 artı y kare eşit x kare artı y kare eksi 6y artı 9. X kare ve y kareleri sadeleştiriyorum. Hepsini diğer tarafa taşıyorum. 2x artı 6y eksi 8 eşit 0. 2 ile sadeleştirebilirim. X artı 3y eksi 4 eşit 0. Bu bizim aradığımız doğrunun denklemidir. Sadece denklemi istemişti zaten. Dolayısıyla bulduk cevabı. Evet, bir başka sorumuz. Eşitsizliği sağlayan noktaların kümesi. Bakın burada bu kez koordinat düzleminde gösterin diyor. Bakalım arkadaşlar, ben z yerine x artı y yazıyorum. Eksi i küçük eşit x artı y artı i. Bunu nasıl düşüneceğim? X artı y eksi 1'in i parantezi. Burayı da x artı y artı 1'in i parantezi. Bir önceki soruda ne dedim? Karekökle uğraşmayın dedim. Direkt kareleriyle devam ediyorum. X kare artı y eksi 1'in karesi küçük eşit x kare artı y artı 1'in karesi. Açıyorum kareleri. X kare artı y kare eksi 2y artı 1 küçük eşit x kare artı y kare artı 2y artı 1. 1, x kare, y kare her iki tarafta da ne yapıyor? Sadeleşiyor. Eksi 2y küçük eşit 2y. 2y'yi bu tarafa atıyorum. 0 küçük eşit 4y. Her iki tarafı 4'e bölsem y büyük eşit 0. Y büyük eşit 0 eşitsizliği nasıl bir şeydir? Arkadaşlar y eşittir 0 x ekseni demektir. X ekseni. O zaman ben bu x eksenini alacağım. Bir de y'nin büyük kısmını alacağım. Y büyük eşit 0, pozitif kısmı. Yani eksenin üst tarafını alacağım. Eğer burada eşitlik olmasaydı arkadaşlar şurayı nokta nokta çizecektim. Yine üst tarafı alacaktım. Ama eşitlik olduğu için düz çizdim. Dolayısıyla görüntümüz budur diyoruz arkadaşlar. Evet, burada da eşitliğini ifade eden noktaların kümesi. Burada da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar ben size. Z eksi Z0 eşittir R. Böyle bir taslak varsa elinizde, ki sorumda da var. Bu merkezi Z0 yarıçapı R olan noktaları ifade eder. Ama aradaki işaretin eksi olması gerekir. O zaman ben işlemini düzeltiyorum. Z eksi 1 artı 2i eşittir 2. Bakın arkadaşlar, bu merkezdir. Bu da yarıçaptır. Şimdi o zaman ben şimdi ne yapacağım? Merkezi göreceğim önce. 1'e 2. Burada bir merkezim var. Bir de yarıçapım var 2. 2 yarıçaplı bir çember çizeceğim bunun üzerine. İşte bu arkadaşlar benim Z noktalarımın yeridir. Yani bu çemberin üzerindeki her nokta Z olabilir. Çünkü bunların Z0'a uzaklığı hep ne kadar? 2 birim kadar diyoruz. Şurası 1, burası 2, burası merkez oldu değil mi? Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Eşitsizliğini ifade eden bölge nedir? Gösterin demiş. Burada da gizlice aslında yine merkezi olan bir çember, çemberin iç bölgesi ya da dış bölgesi gibi düşünebiliriz. Bakın ben mesela şöyle desem z eksi 3 küçük eşit 2 dersem merkezi 3'e 0, yarıçapı 2 olan bir çember ve iç bölgesini kastediyorum. İç bölgesini. Biraz çizmeye başlayacağım. Merkezimiz 3, yarıçapı 2 olan bir çember ve bunun iç bölgesi. Aslında tamamını taramam lazım şu anda. Duruyorum çünkü bir de diğer taraf var. Z eksi 3 büyük eşit 1 diyor. Bunun da merkezi 3, 0 ama bunun yarıçapı kaç? 1 ve büyük dediği için dış bölgesi. Merkezim 3, 0, yarıçapım 1 ama bunun da dış bölgesi. Şimdi birincinin iç bölgesi, ikincinin dış bölgesi demek. İşte bizden bu halkayı istiyor demek değil mi arkadaşlar? Merkezi 3, 0, yarıçapı 1 ve 2 olan çemberlerin aralarındaki alanı ifade etmiş oluyor. Burada da benzer bir ifade var. Z artı 1 küçük 1 diyor. Ben bunu birincisini şöyle yazabilir miyim? Eksi eksi 1 dersem merkezim ne oldu? Eksi 1. Çünkü şurada eksi işaretinin olması lazım. Merkezim eksi 1, yarıçapım 1. Bunun nesini kastediyorum arkadaşlar? İç bölgesini. İç bölgesini. Birincisi bu. Bunun merkezi de eksi var. O zaman burası 1i gibi düşünülebilir. O zaman merkezimiz bir noktası. Y ekseni üzerindeki bir noktası. Yarıçapımız yine nedir? 1.
Çok düzgün çizemedim, pardon. Bunun da iç bölgesi. Şimdi ikisinin de iç bölgesini taradığımızda ne çıkıyor? Aradaki bölge değil mi? Aradığımız yer şu arasıdır arkadaşlar artık. Kesişim bölgesi. Evet. Bunun cevabı da böyle. Evet, bu da bir meşhur bir soru tipidir arkadaşlar. Z artı, özür dilerim. Dursun, ondan sonra devam edeyim. Pardon arkadaşlar. Ayağım çarptı. Durdu mu? Sakinleşti. Yeri oynadı mı? Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Evet, burada da bir çember var. Gördünüz mü bunu? Z eksi eksi 1 artı 2 i şeklinde bir çember var. Yarıçapı 2. Bunu bir göstermek istiyorum ben size konveks düzlemde. Merkezimiz eksi 1'e 2. Şurada bir yerde merkez. Ve iki yarıçaplı da bir çemberimiz var. Bizim z'lerimiz bakın arkadaşlar bunun üstünde. Bu çemberin üstünde. Daha önce çözdük benzer soru değil mi? Sonra burada da z eksi 3 eksi i diye bir ifade var. Şimdi eşitlik yoksa bu ikisinin arasındaki uzaklık demek. 3 eksi i'yi de görelim arkadaşlar. O da şurada. Şimdi benden istenen şu çemberin üzerindeki bir noktayla bunun arasındaki en uzak mesafeyi soruyor. Bu çemberin üzerindeki bir noktayla bu noktanın arasındaki en uzak mesafeyi. Şimdi arkadaşlar en uzak mesafe tam karşıda olacak mıdır? Evet. Merkezden de geçecektir. Şimdi ben bu merkezle şuraya Z2 diyeyim. Z2. Merkezle Z2 arasındaki uzaklığı bulsam, üzerine bir yarıçap eklesem en uzak değeri bulmuş olurum. Merkezimin koordinatları neydi? Eksi 1 artı 2i. Z2 dediğimin koordinatları neydi? 3 eksi i. İki nokta arasındaki, karmaşık iki sayı arasındaki uzaklık neydi? Farklarının karelerinin ondan sonra karekökü. 3 eksi eksi 1, 4 karesi. Eksi 1 eksi 2 eksi 3 karesi karekökü. O da ne yapacaktır? 5. Yani şu uzaklık ne kadarmış? 5 birim. Yarıçapta ne kadar? 2 birim. En uzak mesafe ne kadar oldu arkadaşlar? 7 birim oldu.
Evet, burada da yine bir çember, bir başka çember. Bu eşitliği sağlayan noktalar arasındaki en kısa uzaklık aynı tarzda bir soru değil mi? Şimdi bunun merkezi nedir? 3 eksi 5i. Merkezi 3 eksi 5. Analitikle de karıştırdık soruyu birazcık. Bunun merkezi ne olacak arkadaşlar? Eksi 2 artı 7. Peki. Şimdi bir merkezim var. Burada da bir başka merkezim var. Bunun yarıçapı 4. Bunun yarıçapı 2. Değil mi? Buna M1 diyelim. Buna M2 diyelim. En kısa uzaklık. Şimdi bizim noktalarımız birinci de bunun üstünde, ikinci de bunun üstünde. En kısa diyorsa en yakınları seçeceğiz. Şöyle diyelim, merkezleri birleştirelim. Bu uzaklığı bulalım. 4 ile 2 yani yarıçapları çıkaralım. İşte bize en kısa mesafe. O zaman M1 ile M2 arasındaki uzaklığı arıyoruz biz. Analitik bilgisiyle de çözebiliriz. Absisler farkı 3 eksi eksi 2 5 karesi eksi 5 eksi 7 eksi 12 karesi karekökü 5 12 13. M1 ile M2 arasındaki mesafe neymiş? 13. Yarıçapları çıkarırsak 13'ten 6 çıkarsa en kısa mesafe nedir? 7'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, sanırım son iki soru diye hatırlıyorum ben. Var mı başka sorum? Bakalım. Bir tane soruyu arkadaşlar ya buraya en alta koymuşum. Neyse. Bir tane soru, onu başta çözmeliydim ama artık karışmış yere. Evet, bu bir üniversite sınav sorusu. Bir sayısına uzaklığı 2 birim, i sayısına uzaklığı 3 birim olan z karmaşık sayıları için a eksi b kaçtır? Z'yi de vermiş bakın burada. İki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı karmaşık sayılarda nasıl gösteriyoruz? Çıkarıyoruz. Mutlak değerini alıyoruz. 2'ye eşitliyoruz. Çıkarıyoruz. Mutlak değerini alıyoruz. 3'e eşitliyoruz. Z'nin 1'e uzaklığı 2 birim, i'ye uzaklığı 3 birim. Tamam, A artı BI yazalım. A artı BI eksi 1 eşittir 2. A artı BI eksi i eşittir 3. Reel kısmı toparlayalım. BI eşittir 2. Nedir bu? A eksi 1'in karesi artı B karenin karekökü eşittir 2. Açıyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum önce. A kare eksi 2A artı 1 artı B kare eşittir 4. A kare artı B kare eşittir 2A artı 3. Duruyorum burada. Yan tarafa geçiyorum.
Reeli ve sanalı toparlıyorum. B eksi 1i mutlak değeri 3. Karekök içinde a kare artı b eksi 1'in karesi eşittir 3. Her iki tarafın karesini alıyorum. A kare artı b kare eksi 2b artı 1 eşittir 9. A kare artı b kare eşittir 2b artı 8. A kare artı b kareyi ikisini de birbirine eşit bulduğum için birbirine eşitliyorum. 2a artı 3 eşittir 2b artı 8. 2a eksi 2b eşittir 5. Hepsini 2 ile sadeleştiriyorum. A eksi b eşittir 5 bölü 2'dir diyoruz. Bu da yakın zamanda çıkmış bir üniversite sınav sorusu. Evet, bu da bir sınav sorusu. Z karmaşık sayısının boyu artı Z, boyu eksi eşleniği çarpmışım i'ye eşit. Z'nin sanal kısmı kaçtır diye soruyor. Önce dağılma özelliğini uyguluyorum. Z'nin boyunun karesi artı Z'nin boyu çarpı eksi Z demem lazımdı buraya. Tamam, eksi Z'nin eşleniği artı Z çarpı Z'nin boyu eksi Z çarpı Z'nin eşleniği eşittir I. Daha önce söylemiştim. Z ile eşleniğinin çarpımı boyunun karesine eşittir. Bunlar sadeleşir. Bunları da mutlak Z parantezine alalım. Mutlak Z parantezinde ne gelir? Eksi Z'nin eşleniği artı Z eşittir I gelir. Z'ye bir şey demiş mi? Ben X artı YI demek istiyorum Z'ye. X artı YI. O zaman eşleniğine ne diyeceğim? X eksi YI diyeceğim. Z'nin boyu çarpı eksi X artı YI artı, çünkü başında eksi olduğu için buna eksiyi dağıttım. X artı YI eşittir I. Z'nin boyu çarpı, X'ler sadeleşti farkındaysanız. Y ile YI'yi toplarsam 2Y I eşittir I. Doğru mu arkadaşlar? Burada da her iki tarafı I ile sadeleştirirsem burada 1 kalır. Mutlak Z çarpı 2 çarpı Y eşittir 1. Biz sanal kısmı yani Y'yi arıyorduk arkadaşlar. Her iki tarafı sadeleştirirsek 2 mutlak Z Y'nin Z karmaşık sayısının sanal kısmıdır diyoruz. Zaten şıklar mutlak Z'ye göre verilmiş. Bu da yakın zamanda çıkmış bir sınav sorusu. Aslında sınav sorusuyla bitirmek istiyordum ama arkadaşlar şu soruyu ilk soru olarak çözmeyi planlamıştım. Karışmış. Son olarak çözeyim. Z'nin boyu diyor. Biliyorsunuz her iki tarafın ayrı ayrı boyunu alıyordum ben bu tür sorularda. Ne diyeceğim? 1 artı 3i'nin boyunun 4. kuvveti, 2 eksi i'nin boyunun 6. kuvveti.
Kök içinde 1'in karesi artı 3'ün karesinin 4. kuvveti, 2'nin karesi artı 1'in karesinin 6. kuvveti. Ne yapacak arkadaşlar burası? Kök 10. 4. kuvveti kök 10'un 4. kuvveti 10'un karesi gibidir. 100. Kök 5, 6. kuvveti 5'in kübü gibidir. 125. 25 ile sadeleştiriyorum. 4 bölü 5. Arkadaşlar karmaşık sayıları bitirdik bu videomuzda. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Matematik evinde kalın diyorum.